Kıymetli izleyenler, kadim şehir Elmalı'nın tarihi, kültürel ve manevi değerlerini sizler için tanıtmaya ve anlatmaya devam ediyoruz. Şu anda iki bin metre yükseklikte Likya lahitlerinden esinlenerek yapılan beş bin yıllık kültür tarihi arı serenlerini sizlere anlatacağız. Tarihi arı serenlerinin beş bin yıllık kültüre sahip olduğunu söylüyoruz. Bunu nereden biliyoruz? Karataş Semahöyük küp mezarlarında pitosların üzerinde birbirinden farklı betimlemeler var. Bu betimlemelerden bir tanesi de serenlere aittir. Karataş Semahöyük küp mezarları da milattan önce üç bin yılına tarihlendiği için bu serenler beş bin yıldır bilinen bir kültürdür. Elmalı'da sadece Söğle Mahallesi'nde iki bin metre yükseklikte yer alan tarihi arı serenlerinin yapım tekniklerinden bahsedecek olursak altı metre yüksekliğinde iki metre genişliğinde kuru duvar tekniğiyle yapılmıştır. Yani hatıl ağaç, kesinlikle hiçbir yerinde harç kullanılmamıştır. altı metre yüksekliğindeki platformu vahşi hayvanlara karşı yapılmıştır. Ayılar balları yemesinler diye üst kısmında ise yaklaşık elli tane kovan yerleştirilmiştir. Bu serenlerinin uzun ömürlü olması, yani bu yıllara kadar günümüze kadar gelebilmesinin en önemli nedenleri ise bu bölgeye has Çığlıkara ormanlarında yer alan sedir ağaçlarının bu serenlerin yapımında kullanılmasıdır. Uzun yıllar değeri anlaşılamayan, tahrip edilen arı serenleri yoğun çabalarımızla koruma altına alınmış ve gerçek sahibi olan arılara yuva olmuştur. Günümüzde ise peteklerinden hala bal süzülmeye devam etmektedir. İsterseniz altı metre yüksekliğinde yer alan serene çıkalım. Bu serenin yıllardır bakımıyla ilgilenen Ramazan amcamızdan seren hakkında bilgi alalım.
Kıymetli izleyenler, altı metre yüksekliğinde olan tarihi arı serenin şu anda üst kısmındayız. Kovanların yer aldığı bölümdeyiz. Bu serenin yıllardır bakımıyla uğraşan Ramazan amcamızla birlikteyiz. Ramazan amca, bu seren kaç yıldır var? Kaç yıldır bunun bakımıyla uğraşıyorsunuz?
Ben çocukluğumdan beri var. Çocukluğumdan beri uğraşıyorum.
Yani sen hatırla, yapıldığı tarihi hatırlamıyorsun.
Bilmiyorum, yapıldığını hatırlamıyorum. O dedelerimizden, şeylerimden kalma.
Peki bu yapım tekniği hakkında bilgi verebilir misin? Seren hakkında kaç kovan vardır?
Yap, e, Seren'de elli kovan vardır. yirmi beşi batıya, yirmi beşi doğuya bakar. Doğu batı olarak. Ortasından bakım yapılır.
Ha, normal serenlerde e,
Araya girilir. Her iki tarafa da bakım yapılır. Seren'de kovanın büyüklüğüne göre değişir.
evet.
Ortalama yirmi ile yirmi beş arası olur bir bölümde. kırk elli.
Yani sağlı sollu oluyor.
Sağlı sollu olduğu için tabii.
Tam ortası boşluk.
Ortası boşluk, bakım yeri.
Bu ort ortada artık e, petekleri kontrol ettiğimiz, arıların bakımını yaptığımız yer.
Orada bakım yeri ancak. Evet. Bal sağımı olan yer, şey olan yer ortasıdır.
Peki bu seren en verimli zamanda ne kadar bal alabiliriz bu serenden?
Valla o yılına bağlı olur. otuz kilo da olabilir, elli kilo da olabilir. Kovan başı yani büyük, ha, büyüklüğüne bağlı.
Bir kovanı. Evet.
Mesela bizim burada büyük kovanımız var. üç tenke bal alıyorduk. üç tenke bal bunun yirmişerden altmış kilo.
Evet. Peki bu seren e, şu anda yani eski dönemlere karşılaştıracak olursak verim arttı mı, düştü mü?
Azaldı, azaldı.
Sizce ne olabilir bunun verim azalması?
Bizce doğanın bozukluğuna veriyoruz biz.
Doğanın dengesini bozması.
Doğa denge bozukluğuna.
Çünkü çocukluk yıllarında veya gençlik yıllarında bundan daha fazlaydı.
Tabii canım o zaman daha, daha şey, daha fazlaydı.
Peki mesela bu serenin bakımı nedir? Ne yapıyorsunuz bu serenle ilgili? Elinizde bir şey var, onu bahsederseniz.
Bu körük arıların sakinleşmesi için duman veririz arılara.
Bunlar arılar sakinleşiyor.
Yani sakinleşir, ondan sonra bakımını, yap, bakımını yaparsın.
Başka ne var günlük bakım olarak neler yapıyorsun?
Günlük bakım olarak mesela e, hastalığı var mı, yapısı var mı, şey var mı onlara bakılır.
Bu serenlerin içerisinde petekleri kendiniz koymuyorsunuz.
Hayır hayır, hepsini doğada kendi yapıyor, arı kendi yapıyor.
yüzde yüz doğal, hiç insan eli değmeden bu kara kovanların içerisinde.
Yüzde yüz arı. Değil mi, değil mi? Hiç, hiç şey yok. Hepsini kendi yapıyor.
Şimdi diğer ballarla karşılaştırdığımızda ben daha önce bunların tadına bakmıştım. Şimdi seren balı diğer ballardan biraz daha farklı. Bunun nedeni ne olabilir sizce? Yani aroması biraz daha farklı.
Nedeni işte mum, mumdan olabilir. Şimdi öteki mum makine yapımı, Kendin elle koyuyorsun.
Evet.
Bunu doğa kendisi yapıyor.
Yani hiç insan eli değmediği için, yüzde yüz doğal olduğu için e, bir de e, benim tahminime göre buradaki sedir ağaçlarının, e, kovanların sedir ağaçlarından yapılması, onların sedir ağaçlarının verdiği lezzet ve arının işçiliği bu, bu ballara lezzet katan en önemli unsurlardan bir tanesi.
İnsan el değmediği için olabilir. Tabii. Sedir ağacı çoğu. Lezzet arının işçiliği, lezzet katan önemli. Tabii.
E, bu bilgiler için çok teşekkür ediyorum Ramazan amca.
Bir şey değil.
Kıymetli izleyenler, beş bin yıllık kültürden bahsettik bugün sizlere. Elmalı'nın tarihi, kültürel ve manevi değerlerini sizler için tanıtmaya, anlatmaya diğer videolarımızda devam edeceğiz. Bizi sosyal medya hesaplarımızdan takip etmeyi ve YouTube kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bir başka videomuzda görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.